3. Bölüm. Ertesi gün saat yarımda Lord Henry Wotton, ondan fayda görmeyenler için bencil addedilen fakat kendisini eğlendirenleri beslediği için cemiyette cömert olarak bilinen, sert tabiatına rağmen güler yüzlü, bekar bir ihtiyar olan amcası Lord Fermore'u ziyaret etmek için gezine gezine Curzon Caddesi'nden Albany'ye gitti. Babası Isabella küçükken ve prim daha hesapta bile yokken Madrid'de büyükelçiydi. Fakat miskin karakteri, raporlarındaki İngilizcenin güzelliği ve zevke olan ölçüsüz düşkünlüğünden dolayı doğuştan tartışmasız hakkı olarak gördüğü Paris Büyükelçiliğindeki görev kendisine teklif edilmediği için heyheyli bir anında tepesi atıp Dışişleri Bakanlığı'ndan emekli oldu. Babasının yanında sekreter olarak çalışan oğlu da saçma bir biçimde amiriyle birlikte istifa etmiş, ilerleyen aylarda kendini büyük bir ciddiyetle kadim bir aristokrat sanatı olan hiçbir şey yapmama sanatına vermişti. Şehirde iki büyük evi olmasına rağmen daha rahatına geldiği için otel odalarında kalıyor, yemeklerini çoğu zaman kulüpte yiyordu. Ülkenin iç kısımlarındaki kömür ocaklarının idaresiyle bir derece ilgileniyor, sanayiyle uğraşmanın ona çaldığı lekeyi bir beyefendinin kömüre sahip olmasının faydalarından birinin ona kendi şöminesinde odun yakabilme terbiyesine sahip olmayı sağladığı fikrine dayanarak mazur görüyordu. Siyasi anlamda muhafazakardı ama iktidarda olmadıkları zamanlarda muhafazakarlara radikal sürüsü diye küfrederdi. Ona dayılanan uşağının kahramanıydı. Büyük çoğunluğuna dayılandığı akrabalarına ise korku salardı. Onun gibi biri yalnızca İngiltere'nin ürünü olabilirdi ve her zaman söylediği gibi ülke içten içe çürüyordu. İlkelerinin modası geçmişti fakat ön yargılarına dair söylenecek çok şey vardı. Lord Henry odaya girdiğinde amcası üzerinde kalın bir avcı montuyla puro içip The Times okuyarak homurdanıyordu. Yaşlı beyefendi, "Harry, bu saatte hangi rüzgar attı seni buralara?" diye sordu. "Siz züppeler 2'den önce kalkmaz, 5'ten önce de ortalarda görünmezdiniz sanıyordum." "Sizi temin ederim ki sırf aile sevgisi yüzünden geldim George amca. Sizden bir şey isteyeceğim." "Paradır herhalde," dedi Lord Fermor yüzünü ekşiterek. "Otur da anlat bakalım, zamane gençleri parayı her şey sanıyor." "Evet," diye mırıldandı Lord Henry ceketinin iliğini düzelterek. "Büyüyünce de bundan tamamen emin oluyorlar. Fakat para istemiyorum. Faturalarını kendi ödeyenler böyle şeyler ister George amca. Ben faturalarımı hiç ödemem. Borç, genç erkeğin sermayesidir. Onun sayesinde baş döndürücü bir hayat yaşar. Ayrıca Dartmoor'un tüccarlarıyla içli dışlıyım ve beni hiç kırmazlar. İstediğim şey bilgi. Yararlı bir bilgi değil elbette, yararsız bir bilgi."
Sana mavi kitapta yer alan her şeyi anlatabilirim Harry. Gerçi şu sıralar bu adamlar o kitaplara bir sürü saçma sapan şey yazıyor. Ben dışişlerindeyken her şey daha iyiydi. Artık oraya sınavla alıyorlarmış duyduğuma göre. Bu durumda ne bekleyebilirsin ki? Sınavlar bayım, baştan aşağı şarlatanlıktır. Bir adam soyluysa zaten yeteri kadar şey bilir. Değilse bildiği de ona yaramaz. Bay Dorian Gray'in mavi kitaplarda yeri yok George amca, dedi Lord Henry gönülsüzce. Bay Dorian Gray mi? O da kim? Diye sordu Lord Fermor kalın beyaz kaşlarını parmağıyla yatıştırarak. Ben de bunu öğrenmeye geldim George amca. Aslında kim olduğunu biliyorum. Son Lord Kelso'nun torunu, annesi bir Devereux'ydu. Lady Margaret Devereux, bana annesini anlatın. Nasıl biriydi? Kiminle evliydi? Siz kendi döneminizden neredeyse herkesi tanırsınız. Onu da tanıyor olabilirsiniz. Şu sıra Bay Gray ile çok ilgileniyorum. Daha yeni tanıştık. Kelso'nun torunu, diye tekrar etti ihtiyar beyefendi. Kelso'nun torunu. Tabii ya, annesini yakından tanırdım. Sanırım vaftiz törenine katılmıştım. Margaret Devereux, olağanüstü güzel bir kızdı. Beş parasız, ipsiz sapsız bir oğlanla kaçarak peşindeki tüm erkekleri çılgına çevirmişti. Kaçtığı çocuğun hiçbir vasfı yoktu. Bir piyade birliğinde teğmen ya da onun gibi bir şeydi. Her şeyi daha dün gibi hatırlıyorum. Zavallı adam evlendikten birkaç ay sonra Spa'da bir düelloda öldürüldü. Olayın arkasında kirli işler vardı. Kelso'nun Belçikalı bir kabadayıya para verip herkesin içinde adama hakaret ettirip sonra da güvercin gibi şişletip öldürttüğü söylenirdi. Olay örtbas edilmişti edilmesine de Kelso sonrasında uzunca bir süre kulüpte pirzolasını yalnız başına yemek zorunda kalmıştı. Gelirken kızını da yanında getirmiş ama söylediklerine göre kızı onunla bir daha hiç konuşmamış. Hazin bir hikayeydi. Kız da bir seneye kalmadan öldü. Demek bir oğul bırakmış ardında, öyle mi? Tamamen unutmuştum. Nasıl bir çocuk? Annesine benziyorsa çok güzel bir delikanlı olmalı. Çok güzel, diye onayladı Lord Henry. Umarım iyi insanlara denk gelir, diye devam etti ihtiyar adam. Kelso yapması gerekeni yaptıysa büyük bir servet onu bekliyor demektir. Annesinin de parası vardı. Selby'deki ev büyük babasından ona kalmıştı. Büyük babası da Kelso'dan nefret ederdi. Pinti herif derdi ona ki gerçekten öyleydi. Bir keresinde ben Madrid'deyken oraya gelmişti. Adamdan resmen utanmıştım yahu. Kraliçe bile bana arabacılarla para için sürekli kavga edip duran şu İngiliz asilzadesi kim diye sormuştu. Arkasından o kadar çok konuşuldu ki neredeyse bir ay toplantılara gitmeye yüzüm olmadı. Umarım torununa arabacılara davrandığından daha iyi davranmıştır.
"Bilmiyorum," diye cevap verdi Lord Henry. "İleride zengin olacağını tahmin ediyorum ama henüz reşit değil. Selby'deki evin sahibi olduğunu biliyorum. Bana anlatmıştı. Peki annesi çok mu güzeldi?" Margaret Devereux, hayatımda gördüğüm en muhteşem varlıklardan biriydi Harry. Onu böyle şeyler yapmaya iten neydi? Hiçbir zaman anlayamadım. İstediğiyle evlenebilirdi. Carlington ona deli divane oluyordu. Ne var ki çok romantik bir kızdı. Aslına bakarsan o ailedeki tüm kadınlar öyleydi. Erkeklerde iş yoktu da kadınlar muhteşemdi. Carlington ayaklarına kapanmış. Bana kendisi anlatmıştı. Kız onun o haliyle dalga geçmiş. Düşünsene, o zamanlar Londra'da Carlington'u reddedecek bir kız var mıydı? Evlilik demişken senin şu üçkağıtçı baban bana Dartmoor'un bir Amerikalıyla evleneceğinden bahsetti. İngiliz kızları neyine yetmiyormuş? Şu sıralar Amerikalılarla evlenmek pek revaçta George amca. İngiliz kadınlarını dünyalara değişmem Harry, dedi Lord Fermor yumruğunu masaya vurarak. Oyumu Amerikalılardan yana kullanıyorum. Amerikalıların ilişkileri kısa sürüyormuş diyorlar. Uzun nişanlılık dönemlerine pek gelemiyorlar ama kısa vadede muhteşemler. İnsanı uçuruyorlar. Dartmoor'un bir şansının olduğunu sanmıyorum. Kız kimlerdenmiş? Diye sordu yaşlı beyefendi. Kimi kimsesi var mı? Lord Henry başını iki yana salladı. İngiliz kadınları geçmişlerini saklamakta ne denli ustaysa, Amerikalı kadınlar da ailelerini saklamakta o denli usta, dedi gitmek için ayağa kalkarak. Ailesi domuz yetiştirme işiyle uğraşıyordur diye tahmin ediyorum. Dartmoor'un açısından düşününce umarım öyledir George amca. Amerika'da domuz işinin politikadan sonra en karlı iş olduğu söyleniyor. Kız güzel mi bari? Güzelmiş gibi davranıyor. Amerikalı kadınların çoğu böyle. Çekiciliklerinin sırrı da bu. Amerikalı kadınlar kendi ülkelerinde kalsalar olmuyor mu? Hep Amerika'nın kadınlar için bir cennet olduğu söylenir. Gerçekten öyle. İşte bu yüzden tıpkı Havva gibi cennetten kurtulmaya can atıyorlar ya, dedi Lord Henry. Hoşça kalın George amca. Biraz daha oyalanırsam yemeği kaçıracağım. İstediğim bilgileri verdiğiniz için sağ olun. Oldum olası yeni dostlarımla ilgili her şeyi bilmek isterim. Öte yandan eski dostlarımla ilgili ise hiçbir şeyi. Yemek nerede Harry? Agatha halada. Kendimi ve Bay Gray'i zorla davet ettirdim. Dorian, Agatha halanın himayesi altına aldığı son genç. Of Harry, söyle o Agatha halana beni bu bağış işleri için sık boğaz etmesin artık. Bıktım, usandım. Ne sanıyor acaba? Benim onun saçma sapan şımarıkları için çek yazmaktan başka bir işim olmadığını mı? Peki George amca, söylerim ama fayda edeceğini sanmıyorum. Kafayı hayırseverlikle bozan insanlar genellikle bütün insanlıklarını yitirirler. En belirgin özellikleridir bu.
İhtiyar beyefendi onaylayan bir ses çıkararak zili çalıp uşağını çağırdı. Lord Henry alçak kemerin altından geçip Burlington Caddesi'ne çıktı. Oradan da Berkeley Meydanı'na yöneldi. Demek Dorian Gray'in aile öyküsü buydu. Ana hatlarıyla anlatılmış olmasına rağmen bu öykü tuhaf, neredeyse modern bir aşk hikayesini çağrıştırdığından onu heyecanlandırmıştı. Delice bir tutku uğruna her şeyini feda eden güzel bir kadın. Birkaç hafta süren çılgınca mutluluğun korkunç, hain bir cinayetle birden sona ermesi. Aylar süren sessiz bir ızdırap ve acılar içinde dünyaya getirilen bir oğul, ölümün çekip aldığı bir anne. Yaşlı ve sevgisiz bir adamın zulmüne ve yalnızlığa terk edilen bir oğul. Dorian'ın gerçekten de ilginç bir geçmişi vardı. Onu adeta şekillendirmiş, daha da mükemmel bir hale getirmişti. Her mükemmel varlığın ardında da mutlaka bir trajedi vardı. Sanki en sıradan çiçeğin açması için bile dünyanın şiddetli doğum sancıları çekmesi gerekiyordu. Geçen gece kulüpte yemek masasında şaşkın gözler ve ürkek bir zevkle aralanmış dudaklarla karşısında oturur, kırmızı mum yüzünde yeni yeni ortaya çıkan uyanışın rengini daha da kırmızıya boyarken nasıl da büyüleyiciydi. Onunla konuşmak nadide bir kemanı çalmak gibiydi. Yayın her bir dokunuşuna, titreyişine karşılık veriyordu. Onunla etkileşim içinde olmanın başka hiçbir şeye benzemeyen, hayranlık uyandırıcı bir boyutu vardı. Ruhunu böyle zarif bir biçimde üfleyip orada bir süre demlenmeye bırakmanın, fikirlerin içine tutku ve gençliğin melodisi eklenerek kişide yeniden yansıtılmasının, karakterini sinsi bir sıvı ya da parfüm müşçesine başkasına bulaştırmanın keyfi çok büyüktü. Belki de bizimki gibi kısırlaşmış ve bayağı bir çağda, zevklerin son derece bedensel, amaçların son derece sıradan olduğu bir devirde bize kalan en büyük keyifti bu. Kaderin garip bir cilvesi sonucu Basil'in stüdyosunda tanıştığı bu gencin harika bir karakteri vardı. En azından harika bir karaktere dönüştürülebilecek bir mayası. Antik Yunan'dan bize miras kalan mermer heykellere has o zarafet, gençliğin o bembeyaz saflığı, duruluğu ondaydı. Onu sokamayacağınız şekil yoktu. Bir titana da dönüşebilirdi, bir oyuncağa da. Böylesi bir güzelliğin solup gitmeye mahkum olması ne büyük talihsizlikti. Ya Basil? Onun durumu da psikolojik açıdan epey ilginçti. Nelere sahip olduğunun farkında bile olmayan birinin sırf varlığı bile sanatına yepyeni bir üslup, yaşamına bambaşka bir bakış açısı getirmeye yetmişti. Kırlarda kimselere görünmeyen, ormanın loş karanlığında yaşayan sessiz sedasız bir ruh, ansızın mistik bir orman perisi gibi belirdiğinde hiç korkmamıştı. Çünkü ruhunun derinliklerinde onu arayıp bulmuştu.
O mucizevi şey ona göründüğünde ruhunda müthiş bir ilham uyanmış, daha önce hiçbir özelliği olmayan şekil ve desenler bambaşka ve çok daha yüce bir şeyin gölgeleriymişçesine ansızın sembolik bir önem kazanmıştı. Bütün bunlar öyle tuhaftı ki Lord Henry tarihte de buna benzer bir şey olduğunu anımsadı. Platon, tefekküre dalan o sanatçı değil miydi bunu ilk kez analiz eden? Onu soneler halinde renkli mermerlere oyan Buonarroti değil miydi? Ama yine de çağımız için garipti bu. Evet, Dorian Gray o harika portreyi yapan ressam için farkında olmadan ne ifade ediyorsa, ressam da Dorian Gray için öyle bir önem arz etmeye çalışacaktı. Üzerinde tahakküm kurmaya çalışacaktı ki zaten şimdiden büyük ölçüde kurmuş sayılırdı. O muhteşem ruha sahip olmak isteyecekti. Aşk ve ölümün meyvesi olan o çocukta olağanüstü büyüleyici bir şey vardı. Lord Henry aniden durup kafasını kaldırdı ve evlere baktı. Halasının evini geçtiğini fark edip kendi kendine gülümseyerek geri döndü. Loş salona girdiğinde uşak ona sofraya oturulduğunu söyledi. Hizmetçilerden birine şapkasını ve bastonunu verip yemek odasına geçti. "Her zamanki gibi geç kaldın Harry," dedi halası başını iki yana sallayarak. Lord Henry alelade bir bahane uydurdu. Halasının yanındaki boş sandalyeye oturup sofradakileri görmek için etrafına bakındı. Dorian, yanaklarını sevinçle pembeleştiren mahcup bir ifadeyle masanın diğer ucundan başıyla onu selamladı. Karşısında tanıyan herkesin çok sevdiği, iyi huyuyla, iyi yüreğiyle herkesin takdirini kazanmış, düşes değil sıradan bir kadın olsa, sahip olduğu geniş mimari oranları çağdaş tarihçiler tarafından şişmanlık olarak tabir edilecek Harley düşesi oturuyordu. Düşesin sağ tarafında dışarıdan bakıldığında parti liderinin izindeymiş gibi görünen, özel yaşamındaysa aşçıların izini süren, son derece akla uygun olan o meşhur ilkeye uyarak muhafazakarlarla yiyip içip liberallerle fikir alışverişinde bulunan radikal milletvekili Sir Thomas Borden vardı. Solundaysa epey kültürlü ve hoş bir yaşlı beyefendi olan ve bir zamanlar Lady Agatha'ya açıkladığı üzere söylenebilecek her şeyi 30'undan önce söylediğinden susmak gibi kötü bir huy edinmiş Treadley'li Bay Erskine oturuyordu. Lord Henry'nin yanındaysa halasının en eski dostlarından biri, gerçek bir kanatsız melek olmasına rağmen rüküş giyimiyle kalitesiz ciltlenmiş bir dua kitabını anımsatan Bayan Vandeleur oturuyordu. Lord Henry'nin şansına kadıncağızın diğer yanında zeki, orta yaşlı, vasat ve en az bir avam kamarasının verdiği bakanlık demeci kadar kel bir beyefendi olan Lord Fudel oturuyordu. Bayan Vandeleur onun gibi biriyle samimi ve ciddi bir sohbete girişme hatasına düşmüştü. Bu da onun gibi iyi insanların kendilerini bir türlü kurtaramadıkları türden affedilmez bir hataydı.
Düşes masanın diğer ucundan kafasını sallayıp gülerek, "Zavallı Dartmoor'dan bahsediyorduk Lord Henry," dedi. "O güzel genç kızla sahiden evlenecek mi dersin?" Sanırım kız ona evlenme teklif etmeyi kafasına koymuş Düşes. Lady Agatha, "Çok fena," diye haykırdı. "Biri engel olsa keşke." Sir Thomas Burdon kibirli bir ifadeyle, "Güvenilir bir kaynaktan duyduğuma göre kızın babasının Amerika'da manifatura dükkanı varmış," dedi. "Amcam domuz çiftlikleri olduğunu tahmin etmişti Sir Thomas," dedi Lord Henry, kelimelerin üzerine basa basa. "Manifatura mı? Amerika'da doğru düzgün kumaş mı varmış ki?" diye sordu düşes iri ellerini haşmetle iki yana açarak. "Amerikalıların acayiplikleri işte, ne olacak?" diye cevap verdi Lord Henry tabağına biraz daha bıldırcın alarak. Düşes şaşkın görünüyordu. "Sen onlara aldırış etme canım," diye fısıldadı Lady Agatha. "O öyle laf olsun diye konuşur." Radikal milletvekili, "Amerika keşfedildiğinde," diye sazı ele alıp sıkıcı bir sürü bilgiyi sayıp dökmeye başladı. Bir konuyu didik didik etmeyi seven tüm insanlar gibi dinleyenlerin iflahını kesiyordu. Düşes iç geçirip adamın sözünü kesme ayrıcalığını kullandı. "Keşke keşfedilmez olaydı," diye haykırdı. "Bizim kızlarımızın hiç şansı kalmadı. Onlara büyük haksızlık oluyor." "Belki de Amerika aslında keşfedilmemiştir," dedi Bay Erskine. "Bana kalsa sadece tespit edildi demeyi tercih ederim." Düşes, "Ama orada yaşayanların bazılarını gördüm," dedi. "İtiraf etmeliyim ki içlerinden bazıları pek güzel, iyi de giyiniyorlar. Kıyafetlerini Paris'ten alıyorlar. Keşke param yetse de ben de alabilsem." "Derler ki iyi Amerikalılar ölünce Paris'e gidermiş," dedi Sir Thomas kıkırdayarak. Sir Thomas'ın gardırobu Humors mağazasından alınmış elden düşme kıyafetlerle doluydu. "Öyle mi? Ya kötü Amerikalılar ölünce nereye gider?" diye sordu düşes. "Amerika'ya," diye yanıtladı Lord Henry. Sir Thomas suratını astı. Lady Agatha'ya, "Sanırım yeğeniniz bu büyük ülkeye karşı ön yargılı," dedi. "Sağ olsunlar yöneticiler araba tahsis ettiler. Ben de bütün ülkeyi bir uçtan bir uca gezdim. Emin olun öyle bir gezi başlı başına okul sayılır. İnsanın görgüsü bilgisi artar." "Görgülü bilgili olacağız diye Chicago'yu görmek şart mı?" diye sordu Bay Erskine ağlamaklı bir biçimde. "Şahsen hiç oralara gidesim yok." Sir Thomas elini salladı. "Dünya Treadley'li Bay Erskine'in kitap raflarında gizli. Biz pratik insanlarsa okumayı değil, görmeyi severiz. Amerikalılar sahiden çok ilginç insanlar. Bir kere son derece mantıklılar. Bence en belirgin özellikleri bu. Evet Bay Erskine, Amerikalılar son derece akıllı, mantıklı insanlar. Emin olun Amerikalılar asla saçma sapan şeyler yapmazlar."
"Ne fena," dedi Lord Henry. "Kaba kuvvet bir derece de mantığın kabalığına, zorbalığına hiç tahammül edemem. Mantığı bu şekilde kullanmak insafsızlıktır, zekaya bel altı vurmak gibidir." Sir Thomas yüzü kızararak, "Sizi anlamıyorum," dedi. "Ben anlıyorum Lord Henry," diye mırıldandı Bay Erskine gülümseyerek. "Çelişki denilen şey bir bakıma iyidir," diye cevabı yapıştırdı baronet. "Bu bir çelişki mi?" diye sordu Bay Erskine. "Bence değil. Gerçeğe giden yol çelişkiden geçer bir bakıma. Gerçekleri cambazların yürüdüğü ipin üzerinde sınamalıyız. Eldeki veriler ancak akrobata dönüştüğünde onlar hakkında hükümde bulunabiliriz." "Üstüme iyilik sağlık," dedi Lady Agatha. "Neler söylüyorsunuz siz öyle, hiç anlamıyorum. Bu arada sana küstüm Harry. Sen ne demeye bizim sevgili Bay Gray'imizi East End'den vazgeçirmeye çalışıyorsun? Bize orada çok faydası dokunur. Herkes onun piyano çalışına hayran kalacaktı." "Bana çalsın istiyorum," dedi Lord Henry gülümseyerek. Masanın diğer ucuna bir bakış attığında kendi gülümsemesine karşılık veren o güzel, ışıl ışıl gülümsemeyi gördü. "Ama Whitechapel'dakiler öyle üzgün ki," diye devam etti Lady Agatha. Lord Henry omuz silkerek, "Şu dünyada acı çekmek dışında her şeyi anlayışla karşılayabilirim," dedi. "Acı çekmeyi anlayabilmem mümkün değil. Acı çekmek kötüdür, çirkindir, karanlıktır. Çağımızın acıya duyduğu sempatide hastalıklı bir şeyler var. İnsan yaşamın renklerine, güzelliğine, coşkusuna sempati duymalı. Hayata dair yaralardan ne kadar az bahsedersek o kadar iyi. Yine de East End konusu mühim," dedi Sir Thomas ciddiyetle başını sallayarak. "Kesinlikle öyle," diye cevap verdi genç lord. "Mesele kölelik ve biz bu sorunu köleleri eyleyerek çözmeye çalışıyoruz." Politikacı ona dik dik bakarak, "Siz nasıl bir değişiklik yapmayı öneriyorsunuz peki?" diye sordu. Lord Henry güldü. "İngiltere'nin havası dışında hiçbir şeyini değiştirmek istemem," diye cevapladı. "Felsefe yapmak bana yetiyor. 19. yüzyılı yapış yapış merhamet duygumuzla tükettiğimize göre çıkış yolunu bilimde aramalıyız. Duyguların güzel yanı bizi yolumuzdan şaşırtmalarıysa, bilimin güzel yanı da duygusal olmayışıdır." "Fakat çok büyük yükümlülüklerimiz var," dedi Bayan Vandeleur çekinerek. "Çok büyük hem de," diye tekrarladı Lady Agatha. Lord Henry, Bay Erskine'e döndü. "İnsanoğlu kendini fazla ciddiye alıyor. İnsanlık tarihinde işlenen ilk günah budur. Mağara insanı gülmeyi bilseydi tarih çok daha farklı gelişirdi." "Yüreğime su serpiyorsunuz," diye şakıdı düşes. "Halanızı ziyarete geldiğimde East End'le ilgilenmediğim için kendimi hep suçlu hissettim. Artık halanızın yüzüne yüzüm kızarmadan bakabileceğim."
"İnsanın yüzünün kızarması çok hoş bir şeydir Düşes," dedi Lord Henry. "Gerçekten öyle tabii," diye cevap verdi Düşes. "Benim gibi yaşlı bir kadının yüzü kızarıyorsa bu hep hayra alamet değil. Ah Lord Henry, keşke yeniden genç olmanın bir yolu olabilseydi." Lord Henry bir süre düşündü. "Gençken yaptığınız çok büyük bir hata var mı Düşes?" diye sordu masanın diğer ucundaki kadına. "Olmaz mı? Hem de öyle çok var ki." "O zaman aynı hataları yine yapın. İnsan gençlik günlerine dönebilmek için akılsızlıklarını tekrarlamalıdır." "Muazzam bir teori," diye haykırdı Düşes. "Hemen hayata geçirmeliyim." "Tehlikeli bir teori," cümlesi döküldü Sir Thomas'ın ince dudaklarından. Lady Agatha onaylamayan bir ifadeyle başını iki yana sallıyor, yine de içten içe gülmekten alamıyordu kendini. Bay Erskine öylece dinliyordu. "Evet," diye devam etti Lord Henry. "Yaşamın en büyük sırlarından biri budur. Günümüzde insanlar benliklerini sinsice kuşatan sağduyudan ölüyor. Aslında asla pişman olunmaması gereken tek şeyin hataları olduğunu anladıklarındaysa iş işten geçmiş oluyor." Masada bir kahkaha koptu. Lord Henry bu fikirle oynuyor, onu zekice eğip büküyor, havalara atıyor, dönüştürüyor, elinden kaçmasına izin verip sonra yeniden yakalıyor, hayal gücüyle allayıp pulluyor ve ona çelişkiden kanatlar takıyordu. Aptallığa metiyeler düzmeye devam etti. Sonra felsefeye daldı. Felsefe genç bir kadına dönüşmüştü. Kendini keyfin çılgın müziğine kaptırmış, üzerindeki şarap lekeli elbisesi ve başındaki fil dişi taçla yaşamın kıyılarında ayyaş bir Bakos rahibesi gibi zevkle dans ediyor, hantal ve suratsız Silenos'la ayık olduğu için alay ediyordu. Gerçeklik adeta ürkek bir orman hayvanı gibi genç kadından kaçıyordu. Beyaz ayakları Bilge Ömer'in dev teknesindeki üzümleri ezdikçe mor kabarcıklı üzüm suları yükseliyor, kızıl bir köpük seli siyah ve kaygan teknenin kenarlarından taşıyordu. Harika bir doğaçlamaydı bu. Lord Henry, Dorian Gray'in gözlerini hiç ayırmadan ona baktığını hissediyor, dinleyenler arasında etkilemeyi arzu ettiği birinin olduğunu bilmek zekasını daha da keskinleştiriyor, hayal gücüne daha da renk katıyordu. Konuşması son derece zekice, süslü ve fütursuzdu. Dinleyenler kendilerinden geçmiş, çaldığı kavalın peşine takılmış güle oynaya Lord Henry'yi takip ediyorlardı. Dorian Gray büyülenmişçesine bakışlarını bir an olsun ondan ayırmıyor, dudaklarındaki gülücükler birbirini kovalıyor ve rengi giderek koyulaşan gözlerindeki hayret an be an derinleşiyordu.
Nihayet gerçeklere dönmenin zamanı gelmişti. Gerçek, dönemin kıyafetlerine bürünmüş bir hizmetçi kılığında salona girmiş, Düşes arabanın dışarıda kendisini beklediğini söylüyordu. Düşes mahsustan üzülmüş gibi jest yaparak, "Ne yazık ki gitmem gerekiyor. Gidip kocamı kulüpten alıp oturum başkanlığının yapacağı saçma sapan bir toplantı için Willis'e götürmem gerekiyor. Geç kalırsam öfkeden köpürür. Benim de başımdaki bu zarif şapkayla kavga edecek halim yok. Narin şapkam kötü söze hiç gelemez. Gitmem gerekiyor sevgili Agatha. Hoşça kalın Lord Henry. Hem pek hoş hem de korkunç derecede iç karartıcısınız. Fikirleriniz karşısında ne söyleyeceğimi bilemedim. Bir akşam bize de yemeğe gelin lütfen. Salı mesela. Salı günü müsait misiniz?" dedi. "Sizin için herkesten vazgeçerim Düşes," dedi Lord Henry eğilerek. "Ah, çok tatlısınız ama yine de çok ayıp. Bekliyorum öyleyse," diyerek ardında Lady Agatha ve diğer hanımlar olmak üzere tantanayla salondan ayrıldı. Lord Henry yerine oturdu. Bay Erskine yandaki sandalyeye oturup elini koluna koydu. "Kitaplar dolduracak sözlerinizi konuşarak harcıyorsunuz," dedi. "Neden kitap yazmıyorsunuz?" "Kitap okumayı öyle seviyorum ki hiç yazasım gelmiyor Bay Erskine. Günün birinde bir roman yazmayı isterim elbette ama yazacağım roman en az bir İran halısı kadar güzel ve gerçek dışı olmalı. Ne yazık ki İngiltere'de günlük gazete, kısa, basit kitaplar ve ansiklopedi okurları dışında okuyan bir kitle yok. Tüm dünyada ebedi zevki İngilizlerden daha az gelişmiş bir toplum yoktur." "Ne yazık ki haklısınız," dedi Bay Erskine. "Bir zamanlar edebiyata hevesim vardı ama uzun süre önce ondan vazgeçtim. Neyse, şimdi söyleyin genç dostum. Tabii size böyle hitap etmeme izin verirseniz. Yemekte söylediklerinizde ciddi miydiniz?" "Neler söylediğimi unuttum gitti," dedi Lord Henry gülümseyerek. "Çok mu kötü şeyler söyledim?" "Çok kötü hem de. Bence son derece tehlikeli birisiniz ve eğer kıymetli düşesimize bir şey olursa ilk sizden biliriz. Yine de sizinle hayata dair konuşmak isterim. Bizim kuşak fazlasıyla sıkıcı. Bir gün olur da siz de Londra'dan sıkılırsanız Treadley'e gelin. Nefis Burgonya şarabımdan yudumlarken bana şu hayattan zevk alma felsefenizi etraflıca anlatın." "Çok memnun olurum. Treadley'i ziyaret etmek, mükemmel ev sahibini ve mükemmel kütüphanesini görmek benim için bir onurdur." "Treadley sizinle daha güzel olur," dedi yaşlı beyefendi kibarca eğilerek. "Muhterem halanıza veda edeyim. Antenium kulübünde beni bekliyorlar. Bizim için uyku saati gibi bir şey." "Hepiniz için mi Bay Erskine?" "Kırkımız da 40 koltukta uyuyoruz. Bir İngiliz edebiyat topluluğu kurmaya çalışıyoruz da." Lord Henry gülerek ayağa kalktı. "Ben parka gidiyorum," dedi. Kapıdan çıkarken Dorian Gray koluna dokunup alçak sesle, "Ben de seninle geleyim," dedi. "Basil Hallward'a söz verdiniz zannediyordum," dedi Lord Henry. "Sizinle gelmeyi tercih ederim. Evet, kesinlikle sizinle gelmek istiyorum. Ne olur geleyim. Bir de bana hep bir şeyler anlatın. Kimse sizin kadar güzel konuşamıyor."
"Ah, bugün yeteri kadar konuştum," dedi Lord Henry gülümseyerek. "Şu an tek istediğim öylece durup hayata bakmak. İsterseniz siz de benimle gelip bakabilirsiniz."